Benim Samsun'da bana yedi kişi bıçak çekti anasını satayım.
Savaş olmuş oğlum. Nazgüller mi geldi? Nasıl yedi kişi bıçak çekti?
Yok, bizim bizim Ufuk var. Babası bir de milletvekili onun. Böyle şey biraz. Sağlam da bir çocuk. Böyle yürürken biraz kasılıyor.
Ee?
Buna geldi bir omuz attı durduk yere. Bunlar zaten kavga etmeye Samsun öyleydi eskiden. Sonra hatta benim zamanımda Balyoz Timi diye bir tim vardı. Bunlar polis, sivil. Böyle sadece dövüyorlardı böyle gençleri durduk yere. Dövüyorlardı, gidiyorlardı. Ben şimdi anlıyorum. İyi yapıyorlarmış.
Yine bir an.
Şimdi de daha değişmiş zaten ortalık da. Geldi bana omuz attı. Tamam mı? Sonra ben çocuğu çektim, gel gel dedim. Gel dedim. Kavga etmeyelim bunlar dedim. Çünkü çıkaracak bir şey.
Aynen.
Sonra gel dedim, ben çocuğu çektim. Oradan bir tanesi atladı işte, geldi benim buralarımı mıncıklamaya, bir şeyler yapmaya başladı. Ben döndüm. Ben anladım. Şimdi bak kavgada gençler. Bak bizim ben tabii bizim memlekette herkes boksör biliyorsunuz. bin yüz elli kişiyiz. Bunun yedi yüz sekseni boksördür.
Tekvandocu kalan zaten.
Tabii tekvando, boksör bizde bir de herkes Avrupa ikincisi falan. Bir bir olamadık zaten. Neyse kavgada şimdi şöyle duracaksın. Bir ayak önde, bir ayak geride. Çünkü kafa atarsa geri gelsin. Şöyle iki ayak aynı paralel olursa o yersin o kafayı.
Ha, denge olmaz aynen.
Biz şimdi sokak çocuğu olduğumuz için ben böyle bekliyorum. Anladım. Vurdu bu. Ben çektim. Vurdum buna zınk diye. Sağlam vurdum ama. Bu düştü. Abi bu düşünce yedi tane birden bıçak. Şıpır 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 şıpır. Allah'ıma. Ben çocuktan korktum. Ben tazı gibiyim. Ben beni kovalasınlar istiyorum.
Ee?
Ben böyle gelin gelin yapıyorum. Biliyorum beni yakalayamazlar. Daha on yedi on sekiz yaşındayım. Buradan koşsam beni San Francisco'dan alırsın. O zaman öyle hızlı koşuyorum abi. Beni kovalayın falan. Bunların da hepsi beni kovaladı. Ben bir, bir kaçmaya başladım. Çiftlikte o karakol var ya lan, o duruyor mu bilmiyorum. Ben beş sene oldu Samsun'a gitmeyeli de. Onun önünden falan geçmişim ben. Haberim yok. Ben koşuyorum. Arkama bakmıyorum. Ben ilk Allah'a küfür edildiğini o çocuklardan öğrendim. Allah'ını küfürü var ya. Ben ilk onu oradan duydum.
Tabii.
Ben o zaman tabii biz acayip Müslüman adamlarız. Şeyiz yani.
Samsun Adanalı yok zaten tabii. He.
Yok bir de böyle ben dedim aa Allah küfür etti zannediyorum bunun kafaya yıldırım düşecek şimdi. Baktım düşmedi.
Düşmez.
Dedim <laughs> bunda bir terslik var.
Düşmez.
Abi ben orayı çıktım. Çiftlikten bulvara doğru böyle. Böyle yokuş var abi altmış derece.
Evet.
Köküş böyle iki.
O, otobüs inerken sallıyor oradan direkt aşağıya böyle falan.
Çık. He. Abi ben orayı koşa koşa çıktım çıktım sonlarına doğru artık ölüyorum yani. Artık nefes alacak halim kalmamış, arkama bakmadım. Ulan arkamı bir döndüm. Bir tane yani çingene lan bu. Protein vermemiş anası. Ana sütü dört aylıkken kesilmiş. Babası pancarla beslemiş bunu dokuz sene. Sen oraya kadar nasıl koştun? Abi bu koşmuş. Ben dedim ki bu benim ağzıma sıçtı, bıçakla geliyor böyle. Bıçağı böyle kelebek tabii hepsi bir de şekilli.
Ee.
Ben o anda sola girdim, inşaata saklandım. Ben nefes nefeseyim, ölüyorum ama. Böyle on sekizli yaşlarda olduğum için hani böyle biraz tehlike de arz ediyor yaş.
Ee.
Böyle biraz yapılı da olmuşuz.
Tabii oğlum, aman aman.
O abi bizim bir de Samsun'un adamı rahatsız. Çarşamba var, Bafra var. Rahatsız oranın bir de ameleleri oralı.
Şey var tabii.
Geldi böyle, sen burada ot mu çekiyorsun lan, kokain mi çekiyorsun lan falan diyor, beni buramdan tuttu. Abi dedim dur kurban olayım dur, ben ölüyorum zaten dedim. Dur bak nefe konuşamıyorum yani. En son abi Adam dedi ki bana, de, bana dedi gerçeği söyle ne oldu dedi. Ben dedim abi durduk yere bize saldırdılar, bıçakla kovalıyorlar dedim. Abi oradan ıslığı çaldı, iki üç kişi daha geldi böyle tırmıkla sopayla, hangisi yeğenim göster bize dedi. Oradan çocuk yaklaşırken bunlar bir çıktı. Tık dedi amına, bunu bir kovaladı çocuğu, yemin ediyorum durduk yere. Bir de benim cebime bıçak verdi, al dedi böyle git evine dedi. Zaten oradan benim ev yakın, bulvarda oturuyoruz. Böyle bir an var. Ne diyorduk lan?
Oha lan an oğlum.
Ben de bitmez. Aa anlat dediniz. Bir posta anlattım hadi sizin için. Böyle her gün bir tane anlatırım. Bitti. İyi, iyi geldi mi ses? Mikrofonu da tanıyamadık ki de. Böyle ben sana doğru anlattım. Ayıp olmasın.
Yok yok sorun değil.
Biz, biz sahneye önümüzü döneriz normalde biliyorsunuz. Amerika'da müezzinlik iş yapar mı? Abi Müslümanların olduğu her yerde bu iş.